Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Toplanın. Hadi gelin bakalım hemen aklınızdaki kişinin enerjisine şöyle bir bakalım. Ne varmış aklınızdaki kişinin enerjisinde? İlişki ve aşk durumuyla alakalı haberler dedi. Ee, bir haber gelmesi ve mutsuzluğunun bitmesi dedi. Beklediği bir para, beklediği bir haber varsa demek ki artık burada bir şekilde artık isteklerine kavuşacak. Çok istediği bir şeyler varsa biraz böyle hedefine kilitlendiği bir enerji içerisinde. Çünkü hedefe ulaşmak için çok çaba göstermiş. Muhtemelen burada artık biraz da ilahinin onu desteklemesini istediği veya etrafındaki insanların desteklemesini istediği bir enerji var. Ama başarı çok yakın zamanda dedi. Buradaki başarı sizi de bir hedefe koymuş olabilir. Bakın burada bu dolunay zamanı sizi de bir hedefe koyduğu, etrafındaki e, iş güç durumların da bir hedefe koyduğu enerji var. Biraz da böyle etrafındaki insanlar da böyle kendini farklı göstermeye çalıştığı, biraz böyle dikkat çekmek istediği, cazibesinin yükseldiği de bir enerji olabilir. Size de bir kendini de fark ettirmek istiyor. Yani biraz sizden ilgi beklediği, onu biraz böyle pohpohlamanızı istediği bir enerji var. Güzel. Ve Mars geldi. Maddi manevi huzur, konfor, rahatlık ektiğini biçmek. Bugüne kadar zorlandığı şeyler varsa burada da artık ektiği e, ne derler, emeklerinin karşılığını aldığı zamana gelmiş. Bu arada sizinle alakalı eğer bir küslük enerjiniz varsa da küslüğünün de bitmesini istiyor. Yeni bir fırsat olsun, bir değerlendirelim, bir konuşalım, bir görüşelim, bir anlayalım birbirimizi, dinleyelim dediği de bir enerji var şu an. Çünkü bakın bir kargaşa, bir fikir ayrılığı enerjisi burada maalesef var aranızda. Önümü görmek istiyorum dediği bir enerji var. Şimdi değnek kartları benim için önemli kartlardır. Çünkü değnek serisinin içinde Hazreti Musa'nın da biliyorsunuz hep anlatıyorum. Ee, bir şekilde artık hayatını da zaten gösteriyor diye. Kızıldeniz'i yarmadan önceki hali. Yani bir aslında şu an kendi hayatında maddi olarak fokuslandığı bir zaman içerisinde. Yani haberlerin gelmesi, haberlerin gitmesi, buradaki gelen haberler, maddi manevi gelen haberlerle sizle arasındaki sıkıntıların bitmesi, güçlendiğini hissetmesi olan bir enerjisi var. Ve buradaki enerjiye bakarsak aranızdaki fikir ayrılıkları, çatışmalar, bir şeyleri paylaşamamalar, bir ters düşme enerjilerinde de artık bir o işte ortayı bulmak, bir arayı bulma enerjisinde de aklınızdaki kişiler. Kontrollü bir şekilde aslında ben bu durumu bir durdurdum. Yani biraz e, muhatap bulamamış olabilirsiniz. İşte soru sormuşsunuzdur, cevabını alamamışsınızdır, bir tartışmanın ortasında çıkmış gitmiştir veya hiç tartışmaya girmemiştir. Ama buradaki enerjisi diyor ki ben bir şeyleri durdurdum ama artık bakın Ben kararımı veriyorum. Burada elinde bir dünya var ve seninle de yüz yüze gelmek, bir duygularımızı tekrar bir araya getirmek enerjisi var. Çünkü bir şeyleri artık ustaca yapmak istiyorum. Artık farklı e, görüşler almak, etrafımda belki birilerinden bir görüş almak, belki birilerine sormak, belki arkadaş yardımı, belki sizinle bir şeyleri ustaca konuşup artık eteğinizdeki taşların dökülmesi, artık bir şekilde bir güzel bir nihai bir sona gitmek. Yani buradaki nihai son artık sıkıntıların başlangıcı ve e, barışma enerjisinin de yeniden güncellenip bir başlangıç olması da görünüyor. Ama biraz da kadersel de olmuş bir şeyler, biraz şansınızın döndüğü, biraz böyle kendini ispat etmek istediği güzel enerjiler var burada görüyorum. Onun dışında başka ne olabilir? Ya acemilik, toyluk enerjisi var. Yaşı küçük olabilir sizden. Yaşı küçük değilse de biraz daha böyle ergen tavırları olmuş olabilir ama artık bir şeyler öğreniyor. Hayata artık biraz daha farklı bakıyor. Sanki böyle bir şeylerin, bir şeyleri öğrenmek ya da bir şeyleri yapmak için üzerine eğildiği zamanlarda gelmiş. Bakın burada yaratıcı kartıyla beraber geldi. Buradaki ışık, yaratıcılık, artık içinde de bir şeyleri yapmak, bir şeyleri çıkarmak, bir şeyleri artık bir, bir gurur yaşamak istediği, bir eylem yapmak istediği. Buradaki eylem enerjisi hani kendi hayatında artık o sıkıntılı giden, kötü giden, işte anlaşamadığınız, uzlaş, uzlaşamadığınız durumlar varsa burada da artık bir ışık enerjisi, yani bir artık aydınlanma enerjisini de istiyor. Değnek kralı olarak geldi. Çünkü diyor ki suçluluk duyuyorum. Sana karşı biraz vicdanımda rahatsız. Geceleri uyuyamıyorum, dışarıda buz gibi görünüyor olabilirim. Umursamıyormuş gibi görünüyor olabilirim ama artık bir başarmak istiyorum çünkü dayanamıyorum diyor. Bakın burada buz gibi duruyor ama ağlayan da birisi var. Zaten buz izolasyon da gelmiş. Buradaki enerji, üzüldüm şu an. Neden üzüldüm? Çünkü gösteremiyor ve gösterilemeyen bütün bastırılma, bastırılmaya çalışan bütün duygular ister istemez bir duygu karmaşı, karmaşası yapar. İster istemez insanda gece uykusuzluk, sinir, stres, öfke veya bu, bu şekilde buz gibi durmak, içeriden böyle kaynayıp dışarıda buz gibi durmak, içten içe ağlamak, üzülmek enerjisi de insanı gerçekten çok da yıpratır. Çünkü dostluğunu da kazanmak istiyorum yani. Dostluğunu da kaybetmek istemiyorum. Seni de kaybetmek istemiyorum. Kupa ikilisi kartıyla da beraber geldi. Dostluk kartı Zen kartlarında kupa ikilisi kartıdır. Yani şu kart. Bu ikisi aynı karttır. Ve buradaki enerjiye baktığımda da işte bir yan yana olmak, aslında farklı gibi görünmek. Bakın biriniz pembe, biriniz sarı. Hani aslında farklı olabiliriz, farklı bir açımız olabilir, farklı renklerde olabiliriz. Ama aslında biz birbirimizi tamamlıyoruz. Biz seninle çok güzeliz dediği de bir enerji var işte ama biraz böyle egolarınızın sanki çatıştığı ya da işte kendinizi bir şekilde artık akışa bıraktığınız, burada kendi duygularınızı çok iyi kontrol ettiğiniz bir aklınızdaki kişi ve siz varsınız. Çünkü burada karşılıklı olarak duygular aşırı kontrollü. Onu da söyleyeyim.
Kaybettim diyor. Bakın buradaki suçluluk duygusu da bu. Biraz böyle kendini kötü hissettiği, maddi manevi kayıplar verdiği, kendisine ait olanı yitirmek dedi. Yani sanki artık sizi bir garantide görmek istediği ama bir türlü garantide göremediği. Bakın ikinci güç kartının altına güç kartı geldi. Aslan burcu olabilirsiniz. Karşı taraf Koç Aslan Yay enerjisinde olabilir. Bakın kıskançlık, çok fazla kıskanıyorum seni. Ve o gücümü de göstermek istiyorum. Aslında burada bir köşede bir atıl, ataletli halde de kalmak istemiyorum. Seni kaybetmek istemiyorum. O aramızdaki ahenk, uyum ya da e, başka durumlar, başka zamanlar. Ya şey aldım böyle burada. Yani keşke başka bir zamanda, başka bir şekilde tanışsaydık durumu ya da işte elimdekinin kıymetini bilemediğim durumu olabilir. Ee, mesela buradaki enerjide bir mevzuyla ilgili aydınlanma, belki buradaki suçluluk duygusu kabul etmediği şeyler varsa bunu kabul etmeye başladığı için de bir suçluluk duygusu artık e, duyuyor olabilir ama ruhsal da bir büyümesi, bir olgunlaşması var. Az önce demiştim ya hani bir acemi, bir, bir loser enerjisi var burada ama sanki de geçmiş yani artık korku, bakın bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, kaybetme korkusu yani. Burada kaybetme korkusu, burada kaybetme diyor. Yani bazılarınız gerçekten gidiyor, bazılarınız da zaten gitmiş, kapılar kapanmış ve bir gizemli bir durum, saklanan bir durum. Ee, saklanan bir durum ortaya çıkmış olabilir, bir yalan dolan, işte görmemeniz gereken bir şey olmuş olabilir ya da gurur kisvesinin altında kendini üstün gör- görme, kibir, büyüklenme, hani araya çok zaman girdiği için biraz böyle duygular karmaşaya, bir şekilde karmaşa haline gelmiş olabilir ama bir de masumiyet var yani hem çok masumsun hem çok güçlüsün. Ben de bir kurnazlık yaptım diyor. Sizi farklı farklı yerlerden gözetliyor olabilir. Bakın tilki enerjimiz. Aldatmak, aldanmak, arkadan iş çevirme, gerçek olmayan bir durum, keskin zeka, alçak gönüllülük dedi. Şey, alçak, aman açık gözlülük. <laughs> Uyduran tarotçu. <laughs> Kıskançlık kartının altına alttan alttan da sizi böyle bir e, gizli gizli işte bir gözetliyor olabilir. Aynı yerde çalışıyorsanız orada gözetliyor olabilir. Ne bileyim sosyal medya üzerinden görüyorsa fake hesaplardan gözetliyor olabilir. Veya zaten ekliyseniz bakmıyorum görmüyorum gibi e, olup aslında her işte her şeyinizi böyle inceleyip sık dokuyor olabilir. Ama buradaki enerjisi görüyorum ki şu an aşırı kıskançlık, bakar mısınız? Kaybetme korkusu, kaybetme korkusu ve kaybettim canım acıyor.
Yani artık öyle bir hale gelmiş ki bir şeyler bu kıskançlıktan bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet ve kurgu hissettiren de bir ruh hali diyor. Kaybetme korkusundan dolayı da biraz üzüldüğü, kendini böyle bir yerden yere attığı da bir enerji var. İşte bazı şeylerin sonu gelmiş ki aydınlanacak burada. Bakın bir şeyler şifalanıyor ama işte aranızda üçüncü kişiler, üçüncü durumlar olmuş olabilir. Sizle artık sizin de bir nasibiniz, kısmetiniz açılmış olabilir karşı tarafın olduğu gibi. Sizin de etrafınızda sizinle ilgilenen birileri olabilir. Bu yüzden de bir şifa getirmek istediği, aydınlanmak istediği bir enerji içerisinde. Alkol alanlar varsa aklınızdaki kişilerin içinde bu ara bol bol böyle sarhoş geziyordur. Onu da söyleyeyim. Veya çok fazla uyuyordur. Buradaki enerjisi şimdilik bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Likelamayı ve kaydetmeyi de unutmayalım. Hoşça